Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, genleşme ve büzülme deneyini yapıyorum. Bakalım e, deneyimiz nasıl olacak? Burada gördüğünüz üzere bir tane balonumuz, bir tane de pet şişemiz var. E, bu pet şişeyi, balonu pet şişenin içine geçiriyorsunuz öncelikle. Sonra burada da kaynar suyumla soğuk suyum var. Ve zaten buharlar geliyor, görüyorsunuz. Böyle havası inik, böyle düzgün büzüşmüş bir balon alın. Sonra bunu böyle koyun. Şu an şişmeye başladı azıcık. Görünüyor mu bilmiyorum. İlk denediğimde bayağı şişmişti. Bayağı bir balon gibi olmuştu. Şöyle şuralara kadar geliyordu. Ama galiba kaynar suyumuz birazcık şey oldu. Ve gördüğünüz gibi birazcık şişti. Bunu çıkaracağız. Ve soğuk suyumuza batırıyoruz. Bakalım. Ah! Arkadaşlar büzüşüyor. Gördüğünüz gibi büzüştü. Buna ne deniyor? Ee, bunlarken genleşme oluyor. Böyle gördüğünüz gibi zaten şişiyor. Şöyle. Biraz kendimin yardımı oldu. Ee, sonra buna koyuyoruz. Bunda ne oluyor? Bakın içine doğru çekiliyor. Yani büzüşmeye gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi büzüşmeye gerçekleşiyor. Evet. Şimdi diyelim ki bu soğuk suyu bunun içine koyduk. Koyduk. Ilıklaştı. <gasps> Kaynar olmuş. Bakın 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 bakın. Evet, böyleydi deneyimimiz.